Nihayet Sultan Vahidettin Han, Mustafa Kemal Paşa'yı Yıldız Sarayı'na çağırtır. Mustafa Kemal Paşa o günleri şöyle anlatır. Yıldız Sarayı'nın ufak bir salonunda Vahidettin'le adeta diz dize denecek kadar yakın oturduk. Sağında dirseğini dayamış olduğu bir masa ve üstünde bir kitap var. Salonun boğaz içine açılan penceresinden gördüğümüz manzara şu. Birbirine muazi hatlar düzeninde düşman zırhlıları. Bordolarındaki toplar sanki Yıldız Sarayı'na doğrulmuş. Manzarayı görmek için oturduğumuz yerden başlarımızı sağa sola çevirmek kafiydi. Vahidettin hiç unutmayacağım şu sözlerle konuşmaya başladı. Paşa, paşa, şimdiye kadar bu devlete çok hizmet ettin. Bunların hepsi artık bu kitaba girmiştir. Elini demin bahsettiğim kitabın üstüne bastı ve ilave etti. Tarihe geçmiştir dedi. O zaman bunun bir tarih kitabı olduğunu anladım. Dikkatle ve sükunla dinliyordum. Bunları unutun. Asıl şimdi yapacağınız hizmet hepsinden mühim olabilir. Paşa, paşa devleti kurtarabilirsiniz. Falih Rıfkı Atay, Çankaya adlı eserinde de Mustafa Kemal Paşa'nın ağzından olayın devamını şöyle anlatır. Birçok kumandanları Anadolu'nun kolordularına dağıttım. Sizin vazifeniz bunları teftiş etmek olacaktır. Bu hususta elimden geleni yapacağım. Bana emniyet buyurunuz dedim. Vahidettin ayağa kalktı, elimi sıkı sıkı sıktı, muvaffak olunuz dedi. Mustafa Kemal Paşa tam yetkiyle ordu müfettişi olarak Anadolu'ya gönderildiği emri üzerine Sultan Vahidettin Han'a, merak buyurmayınız efendim. Noktayı nazarı şahanenizi aldım. İrade-i seniyeniz olursa hemen vazifeme hareket edeceğim. Ve bana emir buyurduklarınızı bir an dahi unutmayacağım der. Huzurdan ayrılan Mustafa Kemal Paşa'ya başyaver Naci Paşa elindeki ufak bir kutuyu uzatır ve Zat-ı Şahane'nin ufak bir hatırasıdır der. Kutunun içerisinde Sultan Vahidettin Han'ın işaretleriyle işlenmiş bir altın saat vardır. İşte o saat, yıllar sonra Mustafa Kemal Paşa'nın aldığı bir kurşunla parçalanır ve Gazi unvanı almasına sebep olur. Mustafa Kemal Paşa daha sonra Sultan Vahidettin Han'ın emriyle Dahiliye Nazırı Mehmet Ali Bey'den makbuz karşılığında yirmi beş bin altın lirayı tahsisat olarak alır. Artık Mustafa Kemal Paşa, padişahın fermanı ile Anadolu'ya gitmenin hazırlığı içindedir.
Ve Anadolu. Düşman kuvvetleri her geçen gün vatan topraklarını kanlı çizmeleriyle çiğnerken, ülke insanı da ne yapacağını bilemez durumdadır. Bir yandan ordunun elindeki silahlar alınırken, bir yandan ordular terhis edilirken, bir yandan da çareler aranmaktadır. Sultan Vahidettin Han, Mustafa Kemal Paşa'ya durumun vehametini şöyle anlatır. Ben, halife ve padişah olarak Anadolu'ya geçecek olursam, düşman kuvvetleri birden telaşa düşüp, topyekün anavatan üzerine çullanır ve memleketi tam bir esarete mahkum eder. Sen bir kumandan olarak git. Gerekirse bana ve hükümete asi ol ve milleti şahlandır. Evet, tek gaye Anadolu insanını milli birlik ve beraberlik zincirinde kenetlemek ve şahlandırmaktır. Bu sırada doğuda silahları teslim ve orduyu terhis etmeyen Kazım Karabekir Paşa'dan İngilizler de oldukça rahatsızdır. Hele Samsun ve civarındaki Türklerle Rumlar arasında çıkan çatışmalar ise İngilizleri büsbütün kızdırmaya sebep olur. İngilizler bu huzursuzluğun acil olarak giderilmesini Sultan Vahidettin Han'a bildirirler, aksi halde bu bölgelerin işgal edileceğini belirtirler. Artık Sultan Vahidettin Han'ın planlarını uygulamaya geçirme zamanı gelmiştir. En önemlisi Mustafa Kemal Paşa'nın doğuya gönderilmesinde İngilizlere ve işgal kuvvetlerine karşı dış sebep bulunmuştur. Ve Sultan Vahidettin Han, huzursuzluğu giderecek, nizam ve asayişi getirecek ve Şark ordusundaki mukavemeti kıracak olan general işte bu zattır diyerek Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya gönderilmesine gerekçe bulunmuştur. İngilizler ise Mustafa Kemal Paşa'nın böylesine bir gerekçeyle Anadolu'ya gitmesine seslerini çıkarmaz. Ve hatta Mustafa Kemal Paşa'ya Anadolu'ya geçme vizesini İngilizler verir.
Sultan Vahidettin Han son olarak Mustafa Kemal Paşa'ya, "Paşa, Türkiye'yi kurtarmak için İstanbul'dan herhangi bir hareket beklemeye imkan yoktur. İstanbul, vatanın kalbi olarak düşman pençesinin içindedir. Onu ve onunla beraber topyekün vatanı, vücuttan, vücudun kalbi çevreleyici temel azasından başka hiçbir şey kurtaramaz. O da, imparatorluğun şu anda kalple rabıtaları büsbütün çözülmüş eczasından sonra elde kalan mazlum ve çilekeş ana vatandır. Yani Anadolu. Anadolu'ya geçmek ve orada milli bir kıyama zemin açmak lazımdır, der. Necip Fazıl Kısakürek, Sultan Vahidettin Han adlı eserinde bu konuyu şöyle açar. Padişah diyor ki Mustafa Kemal Paşa'ya, sizi Anadolu'ya işte bu milli kıyam zeminini açmanız için gönderiyorum. Düşman kuvvetlerine, hususiyle İngilizlere ve hükümete karşı gidiş sebebiniz ayrıdır. İşgal kuvvetleri sizin Samsun'da asayişi iade edeceğiniz ve şarktaki ordu mukavemetini kıracağınız kanaatini besleyeceklerdir. Gerçek sebebi ise yalnız siz ve ben bileceğim. Böylesine ilmi bir siyasetle İngilizleri idare eden ve oyalayan Sultan Vahidettin Han, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının Samsun'a gittiğini duyunca gözlerinden bir damla yaş süzülür. İnşallah vatan kurtulacak sözleri dökülür ağzından.